Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar e, bugün bir Roblox Arkadaşlar e, bugün Roblox'a bir tane promo kod geldi arkadaşlar. Size onu göstereceğim. Şöyle açalım. Arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Krogerdice iki bin yirmi bir yazıyor. Bakın hatta arkadaşlar bu arada ben bunu almıştım. Bakın böyle redeemleyince arkadaşlar e, kod already redeemed. Arkadaşlar yani bunun e, Türkçesini çevireyim. Yani kodu de tekrar denedin de diyor arkadaşlar. Öyle bir şey diyor sanırım. Kodu, kodu tekrar denedin yazdı arkadaşlar aynen. Krogerdice iki bin yirmi bir. Tekrardan göstereyim. İyice bakın. Tamam, bakmışsınızdır. Arkadaşlar bunu redeemlediniz. Bunu göstermiştim. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir eşya geliyor. Bakın arkadaşlar şu Golf Shades var ya. Hatta durun öyle siz göremezsiniz. Ben size göstereyim. Arkadaşlar bakın. Yanlış çizdim ya. Arkadaşlar şu var ya bakın. Şu Golf Shades geliyor gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar şu Golf Shades geliyor. Hatta ben size göstereyim. Bakın şu geliyor. Arkadaşlar he, şimdi e, siz diyeceksiniz o nasıl görünüyor. Arkadaşlar bakın şöyle görünüyor. Arkadaşlar bu arada şu gözlüklere dikkatli bakın. Hatta birazcık yaklaştırayım rahat görmeniz için. Bakın arkadaş durun. Arkadaşlar bakın. Böyle görünüyor. Şurada da kırmızı bayraklar var, onları anlamadım. Arkadaşlar ee, bu bir aralar arkadaşlar ee, bir tane Roblox YouTuber izlemiştim. Arkadaşlar sanırım bu e, birkaç yıl önce e, yedi yüz sekiz yüz Robux gibi bir şeymiş. Şimdi bedavaya promo kod olarak vermişler. Bence bu şansı kaçırmayın derim. Yani güzel, ben beğendim. Artık ben bundan sonra bunu takacağım. <coughs> Tamam. Görmüş oldunuz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Golf Shades geldi. Neyse arkadaşlar, e, ben bunun için bu video çekmiştim. Bu tarz ve bu tarz videoların devamı için beklemede kalıp abone olup beklemede kalmayı unutmayın ve kanala abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bir sonraki videoda bay bay.